Değerli aileler, bugün sizlere özel gereksinimli bireylerin gelişiminde önemli bir rol oynayan taklit becerisini anlatacağım. Taklit becerisi, sosyal, dilsel ve motor gelişim açısından önemli bir beceridir. Özellikle özel gereksinim çocuklar için taklit becerisinin kazandırılması, onların günlük yaşam becerilerini öğrenmeleri ve sosyal etkileşimde bulunmaları için önemli bir adımdır. Şimdi size biraz daha ayrıntılı bir şekilde taklit becerisini anlatacağım. Taklit, bir kişinin hareketlerini veya davranışlarını tekrarlayarak öğrenme becerisidir. Çocuklar birçok beceriyi taklit ederek öğrenirler. Sosyal becerilerde, dil becerilerinde, bilişsel becerilerde taklit becerisi önemli bir yer tutar. Örneğin dil gelişimine baktığımız zaman çocuklar dil becerilerini geliştirirken onlara doğru kelimeleri, cümle yapılarını ve sesleri öğretir. Motor gelişimine baktığımız zaman çocuklar çevrelerini gözlemleyerek motor becerilerini geliştirirler. Örneğin yürümek, koşmak, yazı yazmak gibi becerilerini taklit becerisiyle geliştirirler. Sosyal etkileşime baktığımız zaman taklit yoluyla çocuklar başkalarıyla etkileşim kurmayı öğrenirler ve bu da onların sosyal becerilerini artırır. Oyunun çocukların gelişimi için önemli bir rolü vardır. Çocuklar oyun oynarken taklit ettiklerinde sosyal becerilerini geliştirmelerine, yaratıcı düşünmelerine ve çevreleriyle etkileşime girmelerine olanak tanır. Özel gereksinim çocuklar için taklit, oyunları kullanarak sosyal etkileşimleri pekiştirilebilir. Örneğin bir çocuğa alo dendiği zaman çocuğun da alo diyerek sizi taklit etmesi onun gelişimini sağlayabilir. Bu tür oyunlar çocuğun sosyal etkileşim becerilerini geliştirmesine yardımcı olur. Taklit oyunu, özel gereksinimli çocukların dil, sosyal, motor ve bilişsel becerilerini geliştirmek için etkili bir yöntemdir. Özellikle otizm spektrum bozukluğuna baktığımızda dil gecikmesi veya öğrenme güçlüğü yaşayan çocuklar için taklit faydalıdır. İşte taklit oyununu özel eğitimde kullanmanın yolları. İlk olarak dil ve iletişim becerilerini desteklemek. Burada ilk başta kullanacağımız ses ve kelime taklidi. Çocukların basit kelimeleri veya hayvan seslerini taklit etmeye teşvik edilmesidir. Şarkı ile taklit ise eğlenceli şarkılarla jest ve mimikler kullanılarak çocukların sesleri ve hareketleri tekrar etmesi sağlanır. Burada daha sonrasında günlük yaşam becerilerini öğretmek var. Burada ilk başta rol yapma oyunları, örneğin doktorculuk, market oyunu gibi oyunlarla çocuklar için günlük yaşamda diyaloglar ve davranışları taklit etmesi sağlanır. Daha sonra ise ev işleri taklidi. Çocuk oyuncak süpürgeyle süpürme, oyuncak tabaklarla yemek hazırlama gibi beceriler edinir.
Son olarak ise motor becerileri geliştirmek var. Burada beden hareketleriyle çocuğun el çırpma, top atma, zıplama gibi hareketleri taklit etmesi sağlanır. Daha sonra parmak oyunları var. Parmak oyunları ince motor becerileri geliştirmek için el ve parmak hareketlerini taklit etmesiyle oluşur. Ses taklidi çocukların dil gelişimini destekleyen başka önemli bir beceridir. Ses taklidi yaparak çocuklar kelimelerin doğru telaffuzunu ve kelimeleri doğru bir şekilde öğrenmeyi başarırlar. Örneğin çocuklar hayvan seslerini taklit ederek eğlenceli bir şekilde sesleri öğrenebilirler. Örneğin kedi nasıl miyavlar diye sorulabilir ve çocuktan bu sesi taklit etmesi istenebilir. Ses taklidi çocukların sesli iletişimini öğrenmelerine, kelime dağarcıklarını genişletmelerine ve daha doğru bir şekilde konuşmalarına yardımcı olur. Özel gereksinim çocuklar için taklit, sadece doğru davranışların taklit edilmesiyle etkili olur. Yani aileler ve eğitmenler bu süreçte uygun davranışları modelleyerek taklit etmelerini sağlamalıdırlar. Bu süreçte dikkat edilmesi gereken en önemli nokta, olumsuz ya da zararlı davranışların taklit edilmesini engellemektir. Örneğin çocuğa doğru el yıkama davranışını modelleyerek bu davranışın taklit edilmesini sağlamaktır ve çocuk bu şekilde hijyen alışkanlıklarını daha iyi bir şekilde öğrenecektir. Özel gereksinimli çocuklar için rutin çok önemlidir. Her gün belirli bir düzende tekrarlanan aktiviteler özel gereksinimli çocuklar için iyi bir taklit fırsatı sunar. Örneğin sabah kahvaltısı öncesi ya da tuvalet sonrası ellerin yıkanması gibi günlük rutinler çocukların öğrenmesini kolaylaştıracak uygun fırsatlar sunar. Örneğin sabahları uyandığında çocuk sabah kahvaltısından önce ellerini yıkama becerisini kazanabilir ve bu tür rutinlerde çocukların gelişiminde önemli bir rol oynar. Özbakım becerilerinden el yıkama becerisi, diş fırçalama becerisi, giyinme gibi beceriler taklit yoluyla öğretimde sağlanabilir. Burada bu beceriler öğrenciye adım adım modellenerek onun taklit etmesi teşvik edilebilir. Sosyal etkileşim becerilerinden selamlaşma, vedalaşma, tokalaşma gibi beceriler taklit yoluyla öğretilebilir. Duygu ifadeleri ve farklı duygusal ifadelerin taklit edilmesi empati ve sosyal farkındalık geliştirilmesine de yardımcı olur. Oyun aktivitelerinde rol yapma oyunları, farklı karakterlerin ve durumların taklit edilmesi öğrencinin hayal gücünü ve sosyal becerilerini destekler. Nesne kullanımı ise oyuncakların veya materyallerin amacına uygun şekilde kullanılması için taklit becerileri kullanılabilir.